Geçti ne? Merhaba, <laughs> bugün sizlerle beraber uzun far kısa far devresi yapacağız. Malzemelerimiz biraz şu şeyden, şu şey dediğimiz uzun far kısa far araç lambası, kablo. Bunu bir önceki videoda kullanmıştık yani bu adaptörü. İkisini ortak yapmak istiyorum. Bu arada bir önceki videoda yaptığım şeyi göstereyim. Bunu yapmıştık bir önceki videoda. Bir tane şey gerekiyor. Bir tane anahtar. Bir tane de kablo. Hadi başlayalım. Şimdi ilk önce diğer videoda kullandığımız adaptörümüz vardı. Bunun uçlarını açtım. Şöyle.
Aşağı tut aşağı.
Şimdi adaptörümüzü prize takalım. Ve göstereyim. Ampulümüzün çalıştığını açtık. Ve şimdi ampulümüz yanacaktır. Yani sönük de olsa yanıyor.
Geri doğru indir.
Kamerada yansıyor mu bilmiyorum ama biraz yanıyor. Ve diğer uzun far deneyelim. Yok, bu kısa farmış. Neyse. Ve e, anahtarımızın kablolarını uzatıp geleyim ya. Uzatmamız gerekiyor. Dur. Evet. Demleyip geldim bunların kablolarını uzatıp. Şimdi kablonun uçlarını açalım. Ah.
Ve şimdi hmm, ne yapacağız? Şöyle bu arada üstüne etiketi yapıştırmıştım. Mesela burada şey yapınca bunlar kısa devre oluyordu. Buna basınca buranın kısa devre olduğunu göstermek amaçlı. Şimdi buna ortak olanı şu sarı kablomuzu, ortak olanı artıyı da bizim ortadaki yeşile bağlayalım. Ve diğer kabloyu da bir tane kabloyu böyle bağlayalım. Göstereyim. Hatta e, şimdi buralara adaptörümüzün girişi olacak buralar. Şimdi bunda ortak olan sarıyı anahtarımızın ortak olan ucuna bağladık. Buradan adaptör gelecek. Buradan gidecek. Ve buralarda adaptörümüzün şeyler olacak. Hı. Öncelikle bir deneme yapalım. Adaptörümüzün uçları. Bunları bağlayalım. Bunda artı eksi fark etmiyor. Tel hemen kırılır. Hı. Adaptörümüzü bağlamış bulunmaktayız. Adaptörümüzü takalım.
Evet, şu iki kablonun yerine yanlış bağlamışız. Şurada göstereyim. O yüzden çalışmadı. Bir de şey, bu dokuz voltta sönük yandığı için buna daha yüksek akımlı bir adaptör gerek. on iki voltluk olması gerekiyor. Ya da on beş voltla da çalışmakta. Gördüğünüz gibi yanıyor ama. Şimdi bunu böylelikle şey yapalım. Montajını yapalım. Ama onun dışında çalışıyor. Şimdi yapıştıralım. Silikon yardımıyla. Anahtarımızı yapıştırdık. Şimdi ampulümüzü de yapıştıralım. Kısa devre yapmayacak şeyi de şöyle yerleştirdim. Şimdi bağlantılarını yapalım dediğim gibi. Hı, oldu. Şimdi test edelim. Çalıştıralım. Bir tane de pil bağlayıp on sekiz voltla deneyeceğim. Bağlantılarını yapalım. Şimdi isterseniz dokuz voltluk pille deneyebiliriz. Göstermek amaçlı üstündekini çıkartayım.
dokuz dokuz olan on sekiz olmuş olur. Hı. Adaptörümü bağladım. Fişini açmadım. Ve şimdi adaptörümüzün artısını, şey eksisini pilimizin artısına takalım. Ve şöyle bir şey yapalım. Hem pille hem şeyle oldu. Bunu denemek ama göstermek amaçlı yaptım. <laughs> Neyse. Ama yüksek öyle olmadı ama. Ve bağlantılarını yaptık. Şöyle göstereyim. Ampulü şey yapmak zorunda kaldım ama şöyle. Bu adaptörün uçları. E şu an adaptörümüzü takalım. Kısa far. Hatta ışığı kapatayım. Daha belli olur. Işığı kapatmaya gideyim. Bu arada selfie'nin ışığı açıktı. Işığı kapattım ama selfie açık olduğu için. Selfie'yi de kapatayım. Selfie'yi kapatamadım ama geldim. Işığı düşürdüm. Şu an adaptörümü göstermek isterim şeyini.
Yaklaştır kamerayı biraz.
Kısa far, uzun far. Evet. Ve videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Beğen.